Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl map indireceğinizi göstereceğim. İlk Google'a giriyoruz. Her zamanki gibi Planet Minecraft'a giriyoruz. Girdik mi arkadaşlar? Burada Project yazıyor. Ona giriyoruz. Web Server Spawn diyor. Onu indirelim. Aa, indirme şeyi yokmuş arkadaşlar. Özür dilerim. İndirelim. Bu var mı? Bu da yok. Niyeyse çıkmıyor arkadaşlar. Bazen böyle şeyler olabiliyor maalesef. Evet, bu indiriliyormuş arkadaşlar. İndiriyoruz. Böyle bir yer çıkıyor bazen. Ama bazen. Evet, indiriyor. Onu bekleyeceğiz. İndiriyor. İndirdi evet arkadaşlar. Masa üstüne kopyalayalım. Kopyaladık değil mi arkadaşlar? Kopyaladığımız zaman bine girmiş e, gerek yok. Yüzde app data yüzde işareti koyuyoruz yine. Girdik. Nokta Minecraft bin Minecraft birlikte aç. WinRAR Archiver'a giriyoruz. Orada pardon özür dileriz, yanlış yaptık. Karıştırdım. Saves'e giriyoruz. Kla- yeni klasör açıyoruz. Ben bir sürü save aldığım için olma işi öyle olacak. Şimdi burada yeni klasör altıya giriyoruz. Burada Survival in e, dosyamız var mı? Sky's'tan. Bunları alıyoruz. Pardon, yanlış şey yaptık. Bunları oraya kopyalıyoruz. Kopyaladı. Sonra Minecraft'ımıza giriyoruz. Minecraft buradaymış. Benim Minecraft'ım bir nokta beş nokta iki. Size diğer bölümümüzde Texture Pack'i anlatacağım. Benim Minecraft'ım şu an Texture Pack'te. Evet, tek oyunculu diyoruz. En altta dünyamız geliyor. Gelmiş mi? Evet, gelmiş arkadaşlar. Bakalım bir dünyamıza. Bazen kasılıyor.
Aa, ne oldu? Attı oyundan bizi. Ay, yanlışa girdik. Ama olsun, size de göstermiş oluyorum. Bu da bir tane ya kasılıyor işte arkadaşlar. Ama böyle texture pack'ler indirebiliyorsunuz. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Aha, error verdi. Görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın.